Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün hep spor videosu çekiyordum. Ne yapacağız biliyor musunuz? Spor yapmadan önce yapmanız gereken egzersizler. Sakın öyle başlamayın spora. O egzersizleri yapın, öyle başlayın. Şimdi koşuyorsunuz. Bunu beden hocasından öğrenmiştim. Hızlanın. Hızlan. Hızlan. Bitti. Birinci tur bitti. İkinci tur koşuyorsunuz. Hızlan. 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 Bitti. Üçüncü tur. Koşuyorsunuz. Hızlan. Hızlan. Bitti. <clears throat> 15 kere şunu yapıyorsunuz. Bacakları da açın. Bakın. Bacaklar esnedi. Mük. Denge güzel. <clears throat> 5 kez şunu sallayın. Şuralar açıldı. 5 kez de bu. Gerekirse az yapmaya çalışıyorum. Şöyle esneyin. Eğilmeyin. Şöyle. Çok iyi. Bu videoyu 23 Nisan'da çekiyorum. Geç yüklerim videoyu. Bir iki kere şu. İki kere şu. Şimdi bacağımızı açtık. Esneyin şuraya. Bir de şuraya. Yeterince az egzersiz yapmaya çalışıyorum. Boyun hareketleri. 5. Evet. Evet. Çok iyi spor yaptık. Bu sporu yapmadan önce yapmanız gereken egzersizler.
Şimdi 10 kere zıplayın. Bak şu arka şeyler açılıyor. 9, 10. Benim bildiğim hareketler bunlar. Siz başka kanallardan öğrenirsiniz. Ben bunları biliyorum. Şimdi ondan sonra mekik falan yapın. O serbest. Ama spor yapmadan ilk bu hareketleri yapın. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bye.